Yazan Ömer Seyfettin. Okuyan Sevinç Yıldır. Elma. Ateşli, hummalı, şiddetli muhabbetler, ayrılıksız bir vefa bağını yakarak yelpazeleyen hararetli kanatları altında söndürdükten sonra, aşkın o tatlı ve tahripkar heyecanları, aralıksız nöbetleri ebedi ve mutlak, saf bir sahiplenmeyle tatmin ve tedavi olduktan sonra duyulan istirahat dinginliği. Ah, bu hayal yorgunluğu ne kadar mahzun ve tatlıdır bilir misiniz? Biz de Suzan'la bu genç artistle günlerce, haftalarca, aylarca, hatta yıllarca seviştikten sonra yorulmuş, hastalanmış, bitap kalmıştık. Evvela yataklarımız, sonra odalarımız ayrılmıştı. Artık geceleri geç vakte kadar benim odamda beraber oturuyor, ben yarın dershanede öğrencilerime yazdıracağım notlarla konuları düzenliyor, o daima heyecanlı ve lezzet duymak için sevinçli aşk romanlarını okumaya dalıyordu. Böyle olmakla birlikte ayrılamıyorduk. Gömdüğümüz mukaddes aşk hatıralarının matemi bizim için o kadar saygındı ki, bir gecelik perişanlıkla kurtulabilmemizin mümkün olmadığı, vicdan azabı bırakacak bir günah olabilirdi. Yemeklerimizi karşı karşıya yerdik. Bizi samimi ve sade soframızda bir yabancı görseydi mutlaka bunamış iki kardeş zannedecekti. Evet, aşkla ihtiyarlamıştık. Ruhumuz sanki felçliydi. İşte yine bir sonbahar akşamı ufacık yemek odamızda sade yemeklerimizi sessizlik içinde yiyorduk. Küçük billur yemişlikten iri ve kırmızı bir elma almış, bıçağımla soyuyordum. Nasıl oldu bilmem. Gözüm Suzan'a kaçtı. Gittikçe bana uzun görünmeye başlamış olan narin burnu sanki daha uzamış, kaşları daha incelmiş, boynu daha zayıflamıştı. Ve gözlerini garip bir dalgınlıkla soyduğum elmaya dikmiş, kıpırdamadan bakıyordu. Elimde olmadan sordum. Ne daldın azizem öyle? Hiç, dedi. Uyarımdan rahatsız olduğunu yüzünden anladım. Önündeki bardakla oynamaya başladı. Ben yine elmamı soyuyordum. Sonra tuhaf ve garip bir sesle, "Bu elma sana bir şey hissettirmiyor mu sevgilim? Sana önemli bir olayı hatırlattırmıyor mu?" Tekrar yüzüne baktım. Kızarmıştı. Mavi ve yorgun gözleriyle boş boş bakan gözlerinde sanki yalvarırcasına bir cevap arıyordu. Elma. Bu bana ne hatırlatabilirdi? Hafızamı yoklamak için geriye, çocukluğuma doğru dönerken şimdi karanlık ve önemsiz bir mazi olan yirmi altı seneyi bir anda yaşadım. Düşündüm. Hiçbir şey yoktu. Hatta ömrümde bir elma ağacı bile görmemiştim. Suzan hala yüzüme bakıyordu. Belirsiz bir sıkıntı hissettim ve soyduğum elmayı yemeye başlayarak elimde olmadan "Evet" dedim. on yedinci yüzyılın sonlarına doğru İngiltere'de tenha bir bahçenin sessiz bir köşesinde tek başına bir elma ağacı vardı.
Bir gün bu ağacın altında dalgın ve düşünceli bir adam yatıyordu. Ağacın üstünden bu adamın ayaklarına bir elma düştü ve bir deha uyandırdı. O adam Kepler'in yeni derlediği cisimlerin dengesi konularını düşünen meşhur alim Newton'du. Elmanın düştüğünü gördü, düşündü, çalıştı ve genel çekim kanunu keşfetti. İşte bana bu elmanın hatırlattığı bilimsel ve lafımı kesti. Ne sıkıntı vericisin, rica ederim sus. Ve ağlamaya başlayacakmış gibi mavi gözlerini küçülterek ince kaşlarını çattı. Darıldığını, canının sıkıldığını anladım. Fakat niçin darılıyordu? Bunu soracaktım. Bana vakit bırakmadı. Mavi ve yorgun gözlerini asla unutamayacağım elem veren hüzünlü bir vaaz ile zavallı aşk dedi. Ben Madame Amede'nin sofrasında ilk defa birbirimizi gördüğümüz akşam verdiğin elmayı, o elmayı verirken eğilerek heyecan ve duygulanma ile bana fısıldadığın Musset'in şiirini hatırlayacaksın sanıyordum. Fakat heyhat!